10 karşılaşmayı değerlendirdim. Değerli takipçiler, sosyallik severler, geçtiğimiz hafta istek üzerine bir toparlama yapmıştım. Öyle bir video çekmiştim. Şimdi yine bir toparlama yapıp finali yapacağım. Clean sheet, kaptan adayları, gol beklediğim, kare as gibi bu tarz aklıma geldikçe sizlere futbolcu önerilerinde bulunacağım. Kasımpaşa Beşiktaş maçında karşılıklı goller bekledim. Bir kez daha belirteyim, Kasımpaşa'nın kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Favorim bu maçın sonucunu açıkçası ben de çok merak ediyorum. Videoyu çektiğim zaman Alex Teixeira ve Pjanic ile ilgili videomda belirtmiştim. Hani onlar asist katkısı sağlayabilir ama az önce, yani yaklaşık bir 20 dakika önce hem Alex Teixeira'nın hem de Pjanic'in sakatlığıyla ilgili Beşiktaş kulübü açıklama yaptı. Yani orta sahası bayağı bir çöktü Beşiktaş'ın. Burada tabii Kasımpaşa bir adım daha ön plana çıkmış oldu. Hajradinovic ve Eserik'ten bahsetmiştim. Ama Kasımpaşa'dan benim net gol beklediğim isim Umut Bozok. Alanya Sivas maçı benim 4 tane clean sheet maçımdan 3 ya da 4. sıraya yazacağım maçlardan bir tanesi. Alanyaspor'un gol yemeden kazanabileceğini öngördüm. Yine isim olarak da oynarsa Babacar, kaleci Marafona'yı, savunmadan Fatih Aksoy'u, orta alandan da Davidson'u ya da bütçeniz yoksa Efecan da olabilir. Ben biraz daha Davidson tarafındayım, onu belirteyim. Trabzonspor, Adana Demirspor mücadelesi clean sheet beklediğim maçlardan ikinci sıraya yazacağım mücadele. Trabzonspor'dan da yine 4 diyeceğim. Uğurcan Çakır, Vitor Hugo, orta alandan Nwakaeme, forveti de bakacağız artık Cornelius, Djaniny. Çünkü Djaniny ile ilgili videoda bahsettim. Karagümrük maçında 61'de oyundan çıkmıştı. Durumunu takip edeceğiz. Galatasaray Altay yine clean sheet beklediğim maçlardan bir tanesi. Birinci sıraya yazıyorum. Geçtiğimiz hafta olduğu gibi bu haftada gol yiyeceğini düşünmüyorum. Galatasaray özellikle iç sahada çok etkili oynuyor. Bunu bu zamana kadar yansıtamadı ama işte deplasman maçlarında hep farkındaysanız Beşiktaş için ne diyorsam Galatasaray ve Fenerbahçe için de söylüyorum. Avrupa maçlarını bizim takımlarımız maalesef kaldıramıyor. Şu rotasyon denen baş belası şeyi hep biz uyguluyoruz. Onu da anlamış değilim ama bu sene rotasyon olmayacaktır. Çünkü Galatasaray'da Fenerbahçe'de devam ediyor bu arada Avrupa'da. Bunları da hala yaşayacağız. Yani inşallah biri UEFA Avrupa Ligi'ni, diğeri de Konferans Ligi'ni kazanır da en azından ligde bu kadar tökezlediklerine değer diye düşünüyorum. Ülke puanına da ihtiyacımız var. Galatasaray'dan dediğim gibi kale, savunma, istediğiniz bir dilediğiniz bütçenize göre bir savunma oyuncusu. Kaleci Muslera belki çok pahalı gelebilir, bilemiyorum. O yüzden 4 clean sheet maçım var demiştim. 3'e 4'e yönelebilirsiniz. Orta sahadan Kerem ve Cicaldau isimlerini almayı düşünüyorum. Forvet'i belirsiz olduğu için.
Korkuyorum artık yani Galatasaray'dan forvet önermeye. Kayserispor, Antalyaspor mücadelesinde favorim Antalyaspor. Kayserispor'la ilgili özellikle Hikmet Karaman ve taraftar arasında yaşananlara değinmiştim. Burada Antalyaspor'u oynadığı futbol beni çok cezbediyor, çok etkiliyor. Sadece işte Mukairu'dan daha böyle Okaka tarzı, Bamba tarzı Altaylı, o tarz bir forvet oyuncusu Ocak ayında alınsa neler neler olur. Hayal bile edemiyorum. Ama Mukairu da tabii gollerini atıyor. O da ayrı bir şey. Bunu ne kadar sürdürebilir bilmiyorum. Antalyaspor'dan Freddy orta sahasına yöneleceğim ben ama Bünyamin'i mutlaka alacağım. Clean sheet beklemememe rağmen Bünyamin, işte Freddy, Mukairu ikilisinden biri olabilir. Doğukan Sinik olabilir. Bütçeniz çünkü bu hafta hakikaten bütçeye ihtiyaç var. Hatay Başakşehir mücadelesinde orta saha hakimiyetinin Başakşehir'de bir tık daha olabileceğini ama karşılıklı goller beklediğimi belirttim. Hatay'dan El Kaibi'yi ön plana çıkarmıştım. Başakşehir'de tabii Visca'nın 11 başlayacağını düşünerek bu yorumları yapmıştım. Başakşehir'den de Visca'yı önermiştim. Ama bu maça bulaşır mıyım? Çok zannetmiyorum. Belki El Kaibi alınabilir. Giresun Karagümrük mücadelesi benim Fenerbahçe Rize maçıyla birlikte uzak duracağım maçlardan bir tanesi. Sadece bir öngörü. Karagümrük'ün kazanabileceğini öngörmüştüm. Sebeplerini anlatmıştım. Tekrar düşmek istemiyorum. Fenerbahçe Çaykur Rizespor maçından tamamen uzak duruyorum. Mesut Özil işte alınabilir mi alınır. O da yüksek bütçeli bir futbolcu olduğu için bir şey diyemiyorum. Fenerbahçe'nin net gol yemez diyemiyorum artık. Bunun örneklerini de verdim. Yani ondan daha sağlam gördüğüm maçlar varken ben Fenerbahçe maçına bulaşmayı düşünmüyorum. Konyaspor, Malatyaspor maçında Konyaspor net oğlu net favorilerimden bir tanesi. Hatta clean sheet maçlardan bir tanesi de olabilir. Konyaspor'dan hatta clean sheet maçı daha doğrusu öyle söyleyeyim. Sehic ismini önermiştim. Bu maçı 3. sıraya yazabilirim. İşte Tete'nin oynamamasından dolayı clean sheet'e daha yakın gördüğümü söylemiştim. Sehic savunmadan iki isim alabilirsiniz. Penaltı kullandığı için Guilherme geri dönüyor, Abdülkerim Bardakçı. Orta alandan da zaten Serdar Gürler benim favorim. En büyük favorilerimden bir tanesi. Ve forvette Çikaleşi. Seyic'ten vazgeçip iki defansta alınabilir. İkisi de gol katkısı yapabilecek isimler. Ve son maç Göztepe Gaziantep. Ben Gaziantep'i yine o maçın analizini dinlemişsinizdir mutlaka. Gaziantep'in benim sürpriz clean sheet maçlarımdan bir tanesi. Gol yemeden kazanabileceğini öngörüyorum. İşte beşli savunma çıkması, Göztepe'nin üçlü savunmayla çıkması, Göztepe'li oyuncuların formsuzluğu, iç sahada kendisine önlem alan takımlara karşı kilidi aşmakta zorlanması, Fenerbahçe maçı hariç tabii Fenerbahçe hiç kimse önlem almıyor. Bu da başlarını Bu şekilde başına geliyor. Yani bu Göztepe ona bakarsanız Galatasaray'a da gol attı. Trabzonspor'a da dünyaları kaçırdı hatta. Trabzonspor 1-0 kazanmıştı. Hatta bir golü VAR'dan döndü diye hatırlıyorum eğer yanlış hatırlamıyorsam, ama her şeye maç maç bakmak lazım. İki Anadolu Kulübü Erol Bulut'un bu kez dersine çalışacağını düşünüyorum. Buradan Djilobodji, orta sahadan Maxim ve forvetten de Muhammed Demir'i önermiştim. Yani geçtiğimiz hafta böyle bir kare as gibi bir şey yapmıştım ama biraz daha farklı isimler, yani fazla isim söyleyeceğim. İşte kaleci adaylarım Muslera, Uğurcan Çakır, Sehic 3. sıraya yazdım. Ardından işte savunmada Vitor Hugo, Bünyamin Abdülkerim Bardakçı ya da Guilherme ismi olabilir. Orta sahadan Nwakaeme, Serdar Özkan, Kerem Aktürkoğlu ya da Cicaldau yine favorilerim arasında. Forvet'te de Djaniny eğer oynayacağına inanıyorsanız. Umut Bozok benim yine bu hafta gol beklediğim isimlerden bir tanesi. Hakikaten futbolunu beğeniyorum ve Cikalleshi. Bu isimleri sizlere önerebilirim. Kaptan adaylarına gelince eğer savunmadan kaptan çılgınlık yapıp bir kaptan yapacaksanız bu isim Vitor Hugo ve Abdülkerim Bardakçı olabilir. Yedekli bir şekilde orta alandan Nwakaeme, Kerem ya da Davinson'dan birisi olabilir. Forvet'te de Djaniny, Bozok ya da Djaniny, Cikalleshi isimleri olabilir arkadaşlar. Herkese bir kez daha bol puanlar diliyorum.